Merhaba, köpekleri mutlu etmek ve çevresel zenginleştirme oluşturmak amacıyla çekip sizlerle paylaştığım videoların dördüncüsüyle karşınızdayım. Bugün köpeklerin yalama duygularına hitap etmek istiyorum. Biliyoruz ki yalama köpekleri meşgul tutan ve aynı zamanda da mutlu kılan bir davranış. Bunun için bugün iki tane hazır oyuncağı tanıtacağım sizlere. Bunlardan bir tanesi içerisine yiyecekler doldurulabilen oyuncaklar, bir diğeri de yalama matı. İçerisine yiyecek dolduracağımız oyuncakların kullanımını şöyle yapacağız. Bunlardan en az iki tane edinmenizi önereceğim. Yine her zamanki gibi benim favorim olan şekersiz fıstık ezmesini bir miktar mama ya da ödül bisküvisiyle karıştırarak bunun içerisini doldurun ve buzlukta dondurun. Daha sonra donmuş haliyle köpeğinize verin ve kullansın. Yalama matında ise yine şekersiz fıstık ezmesini alıp bunun üzerine ince bir tabaka halinde sürün ve köpeğinize verin. Evet, hazırladıklarımızı şimdi köpeklerimize sunma vakti. Kızlar neredesiniz? Hadi gelin. Hadi kızlar. Aferin. Aferin kızım. Aferin.